Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Ve müdahale geldi. Pasını verdi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Gilberto Silva. Vinicius Junior. Gilberto Silva. Manchester United paslarla ilerlemeyi deniyor. Vinicius Junior. Çok azimli bir futbol oynuyor. Manchester United ilk köşe vuruşunu kullanacak. Rijkaard topu uzaklaştırıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Seri paslaşmalar. Vieira, Van Basten. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Ve pasa müdahale geldi. Karşı atak gelir mi? Ribery. Orta gel. Kafa! Ve top dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Harika bir pas. Araya girdi. Güzel hamle. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Çok önemli bir müdahale. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Manchester United isabetli paslar yapmayı başardı. Mateus topu uzaklaştırdı. Vieira. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Messi serbest vuruş kullanacak. Evet, güzel bir fırsat. Acaba ne planlıyorlar? İlk golü atmak için şahane bir fırsat. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ribery. Sağ kanatta güzel performans. Deco. Deco mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Topu havalandırdı. Biz bile hissettik. Pas yerini bulamadı. Vieira. Cannavaro. Gilberto Silva. Net ve isabetli paslar. Messi ileri hücum ediyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Pas isabetsiz. Vieira. Gilberto Silva. Messi. Ve top havada. Güzel paslar. Vieira. Vinicius Junior. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İşte karşı hücum için fırsat. Harika bir pas geldi. Ve yardımcı hakem offside diyor. Vieira. Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Manchester United pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Van Basten! Ve top ortada.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Hemen müdahale etti. Deco uzaklaştırmayı başardı. Çok uzağa gitti, yakalayamadı. İyi oynadı.
There will be one minute added time.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Sola oynadı. Geçmeyi başarıyor. Ribery vurdu, gönderdi. Ve top uzaklarda. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. Skor hala sıfır sıfır. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Substitution in progress.
Yeniden birlikteyiz. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım?
Ribery. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Vieira. Gilberto Silva.
Manchester United orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Messi. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Vieira. Vieira. Ribery. Wan-Bissaka. Messi. Gilberto Silva. Mbappe. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Mbappe kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Arao uzaklaştırıyor. Son vuruş. Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi.
Onun gibi bir oyuncu ceza sahası ve yakınlarındayken hiçbir zaman güvende değilsiniz. Bu seferlik kurtuldular.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa denedi. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Maçın üçte ikisi geride kalmak üzereyken henüz gol göremedik.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Ve müdahale geldi. Gilberto Silva. Gullit. Vieira topu uzaklaştırıyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Beckham iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Sola doğru bir top. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Messi. İki takım da kazanabilir. sıfır sıfır. Messi. Gullit. Gol! Karşılaşma nihayet hareketleniyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Substitution for Galatasaray, number thirteen, Ribery. Number twenty-one, Cannavaro.
Galatasaray ilk değişiklik hakkını kullanıyor. Manchester United öne geçiyor.
Coming on the field, number twenty-three, Francesco Totti.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
Number eleven, Maldini.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Yine inatçı bir savunma ve şut! Ve gol geliyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettik.
Gullit! Tekrar denedi. Vole deniyor ama başaramıyor.
Evet, yaratıcı ve riskli bir denemeydi ama uygulamada biraz eksik kaldı diyebiliriz.
Gilberto Silva. Gullit. Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Messi can sıkıcı bir durum. İleriye oynamak istiyor. Müdahale hiç gecikmedi. Daha ileriye gönderdi. Yine ortaya doğru. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Tehlikeli bir pas.
Belli ki risk alacak havada değil.
Kısa ve isabetli paslar. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Sağ kanada oynadı. Bu sefer olmadı. İleri doğru ve ileri oynadı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Gullit başarabilecek mi?
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Kaleye Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Enfes bir gol, ustaca bir dokunuş.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Substitution for Galatasaray, number ten, Messi.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number twenty-two, Mateo.
Galatasaray maçı çevirmeyi başardı.
Coming on the field, number nine, Theo.
Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Number three, Lilian Thuram.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak. Sürprizlere hala vakit var.
Substitutions taking place. Four added minutes has been indicated.
İleri pas. Gilberto Silva ön sezilerini devreye sokuyor. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Tam adrese pas, ince gördü. Thuram topu uzaklaştırıyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Eto hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Hello attendees, this is a lost children's announcement. With the father of a boy in the green backpack, kindly contact a nearby member of staff.
Çok heyecanlı bir maçtı. Son dakikalarda gelen gol maçın kaderini belirledi.
Kararlılığın ve istikrarın beraberliği galibiyete çevirmeye ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz bir maç oldu. Bazen maçın kaderini hangi takımın daha istekli olduğu belirliyor. Bu maçta da isteklerini hiç kaybetmediler.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Ben de teşekkür ederim.